Evet, tarlamızın tesviyesine de başladık. Kitap gibi oldu Allah'ın izniyle. Çok güzel bir tesviye oluyor. Yeni lazerli İlgi Tarım'dan aldığımız lazerli tesviye 4 metrelik ve Erkont 110'luk Haşmet Lüks yaptığımız tesviye. Gazioğulları tesviye adı altında tesviye işine başladık Allah izin verirse. Denemelerimizi kendi tarlamıza yaptık. Birinci gün acemiliği attık. Çok güzel oluyor. Zaten makine yönlendiriyor. Bu şekilde döne döne tesviyemizi yapıyor. Yer resmen bildiğimiz tahta oldu. Düpedüz. 0544 602 63 03. İlgileriniz için teşekkür ediyoruz.